Kent Boringer şurupları ile lezzeti zirveye taşıyın. Yerli üretim güvencesi ve üstün kalitesiyle üretilen Kent Boringer şurupları kahve keyfinizi bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. Fındık, vanilya, karamel, nane ve Irish cream çeşitleriyle kahvelerinize enfes aromalar katarken içimi daha keyifli hale getiriyor. Evde, kafede veya ofiste her fincanda barista kalitesinde kahveler hazırlayabilirsiniz. Bu özel şurupları sadece kahvelerinizde değil, tatlılarınızda ve hamur işlerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kek, kurabiye, pankek ve dondurma tariflerinize aroma ve tat katarak lezzetlerini zenginleştirebilirsiniz. Kısaca Kent Boringer şuruplar ister tariflerinize, ister kahvelerinize akışkan yapısı ve yoğun aromasıyla mükemmel uyum sağlar. Her yudumda mükemmel lezzet sunar. Kent Boringer şuruplarını marketlerden ya da kent boringer nokta com online adresinden satın alabilirsiniz.